Bilim insanları labaratuvarda kan üretti. İnsanlı klinik deneyleri başlayan çalışmayla çok nadir görülen kan gruplarının üretilmesi amaçlanıyor.
bin dokuz yüz doksan altı yılında Dolly isimli koyunun tüp bebek yöntemiyle dünyaya gelmesi bilim dünyasını heyecanlandırmıştı. O günden bugüne genetik alanında çalışmalar hız kazandı. Son araştırma İngiliz bilim insanlarından geldi. Bu kez laboratuvar ortamında kan üretildi. Proje Bristol ve Cambridge Üniversitesi'nden bilim insanları ve Londra'daki ekiplerce yürütülüyor. Proje için bağışla elde edilen dört yüz yetmiş mililitre civarında bir kandan üç haftalık sürecin sonunda elli milyar kırmızı kan hücresi elde edildi. Bunlar da filtrelenerek nakil edilebilecek on beş milyar kırmızı kan hücresine kadar indirildi. Bilim insanları araştırmanın amacının kan bağışının yerini almak olmadığını söylüyor. Araştırma, hayati önemde olan ama çok nadir görülen kan gruplarını üretme amacı taşıyor. Çalışmanın insanlı klinik deneyleri on sağlıklı insan üzerinde başladı. Bilim insanları bağışla elde edilen kanın aranan nitelikteki kana dönüştürüleceği bir üretim hattı oluşturmaya çalıştıklarını aktardı. Kan üretiminin maliyeti konusunda ise tartışmalar devam ediyor.